Bu adam iş yapar.
Hangi takımdan geldi?
Bunu satarlar 50'ye. Ali şaşırttın beni. Dursun nasıl kaçırdın bunu Dursun? Ama Dursun da bu kadar para vermez işte.
Evet.
Ama sana vermiş. Ay gol değil.
Var var, bunda iş var. Oo. Başımıza bela olur.
Evet. Hani Fener çıkar ya Şampiyonlar Ligi.
Umarım ya. Çıksın ne?
Cicili iyi.
Evet.
Uzaktan diye. Ayağını çok iyi kullanıyor. Kafa golü de var.
İyi bu bayağı iyi ya.